Arkadaşlar, sizsiz kütüphanenin tadı hiç yoktur. Her birinizin nerede oturduğunu tek tek biliyorum. Sizleri gerçekten çok özledim. Görüyorsunuz kütüphane bomboş ve ben sizleri gerçekten özledim. Sizler olmazsanız zaman nasıl geçiyor inanın hiç bilmiyorum. Hüseyin Gazi, Yunus, Gülseher, Onur Aktaş, Onur Efe, Ayşe, Ahmet, hepinizi çok özledim. Ve siz burada olunca kütüphanenin gerçekten anlamı olduğunu, sizsiz hiçbir şeyin anlamı olmadığını fark ediyoruz, görüyoruz. Ve inşallah bu beladan, bu e, virüs belasından bir an önce kurtulur, sizlere kavuşuruz. Sizleri çok seviyorum.